Adalet hususunun en önemli inceliği ise herkes için olması gerektiğidir. Yani şunu demek istiyorum. Merkezliye de adalet, köylüye de adalet. Zengine de adalet, yoksula da adalet. Yine güçlüye de adalet, zayıfa da adalet. Adalet sadece bir gruba, bir kesime ya da bir merciye has kılınırsa buna adalet değil, tam tersi buna zulüm denilir.
Seninle gurur duyuyor. Normal seninle.
Kara bulutlarda bir şimşek çaktı. Çatlayan yer tohuma kucak açtı. Çöplükte gül yetişmeye başladı. Yağmurlar dindi, bir güneş doğuyor. Çöplükte gül yetişmeye başladı. Yağmurlar dindi, bir güneş.
Peygamberimizin aleyhisselamın dediği gibi güneşi sağ elimize, ayı da sol elimize verseler yine de bu davada hizmet etmekten asla vazgeçmeyeceğiz Allah'ın izniyle.